Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölü yok. Bu ne figandır, şu Yemen elleri ne de yamandır. Ah o Yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Güzel.
Gitme.
Mızıka çalınır, dün mü sandın, al yeşil bayrağı gelin mi sandın, Yemen'e gideni gelir mi sandın? Ah o Yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Benimle birlikte bu yolu sonsuza kadar karım olarak yürür müsün?
Kışlanın önünde redif sesi var. Bakın çantasında acep nesi var. Bir çift kundurayla bir nefesi var. Ah o Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası hoştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir?
Ben, ben seni çok seviyorum.
Eline sağlık.
Ağzına sağlık.
Ben o kadar içten söyledin ki çok etkilendim. Tutamadım kendimi. Ama bir daha böyle ayrılık türküsü söyleme, olur mu?